BDDK'nın verdiği talimatla 1 Şubat 2018 tarihinden itibaren kredi kartlarının online alışverişe açılması müşteri onayına bağlı kılındı. Bu tarihten sonra çıkarılan tüm kredi kartları online alışverişe kapalı olarak kullanıcıya teslim edilmeye başlandı. Bunun için kullanıcının istemesi halinde kartının online alışverişe açılması için bankaya talep iletmesi gerekir. Kredi kartını online alışverişe açmak için 3 yol vardır. Bunlar mobil bankacılık ya da internet bankacılığı üzerinden kartlarım, kart ayarlarım, kart seçimi gibi birçok bankanın benzer seçenekleri kullanılarak menülerinden, banka şubelerindeki müşteri temsilcileriyle görüşerek, bankaların çağrı merkezleri üzerinden müşteri temsilcileriyle görüşerek veya sesli yanıt sistemleriyle hızlı ve kolay bir şekilde bu işlem gerçekleştirilir. Kredi kartını online alışverişe açma taleplerinde olduğu gibi kapatma talepleri için de bu üç yoldan biri izlenebilir. Ayrıca kredi kartı olmadan da online alışveriş yapma yöntemleri mevcuttur. Bu yöntemler şunlardır: Sanal kredi kartı, havale ya da EFT, elektronik cüzdan, kapıda ödeme. Konu hakkında daha detaylı bilgi için hesapkurdu.com kredi kartını online alışverişe kapatma sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.